Ekrem Başkanım, yani öncelikle vizyonunuzdan ötürü tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Böyle bir şeyi düşündüğünüz için üç yıl öncesinden, yani çilek ve üstelik de hani bir aylık değil, değil mi? Kaç ay çıkıyor?
En az altı ay.
altı ay çilek üretimi var burada. Ve e, Türkiye'nin değil, e, dünyanın birçok yerine herhalde ihraç ediliyor.
Her yere gönderiyoruz.
Her yere gidiyor.
Kapışa gidiyor.
Maşallah.
Zaten dondurma firmaları pek piyasaya vermemize müsaade etmiyor.
Başkanım burada diye söylemiyorum. İki misli çilek tadı var. Vallahi billahi ya.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Güven Başkan, Pamukova'nın belediye başkanı, Sayın Başkanımız da Sakarya Büyükşehir. Muhteşem bir şey. Ellerinize sağlık yani.
Afiyet olsun.
Ne kadar bu, kaç dönüm burası?
Burası şu elli dönüm, altmış dönüme çıkarıyoruz.
Oo. Bir tek çilek değil herhalde.
Safran var, salep var. Onlarla birlikte.
Safran da çok pahalı bir şey değil mi? Biliyorum bak, biliyorum safran çok pahalı.
Çok pahalı.
Evet, Sakarya'da Pamukova'ya gelin, burayı görün. Üstelik de çilek festivalimiz oluyor mu?
Geçen hafta oldu.
Abo, biz yetişemedik. Bütün bunlar Sakarya'da, Pamukova'da.
Seneye inşallah.
Parmaktan sonra. <laughs>